Selam arkadaşlar. Halk dilinde gelincik dediğimiz bir bitki var. Bu bitki ben de yeni öğrendim. Bunu zeytinyağıyla güneşe bırakıp iyice kıvamına getirip süzdükten sonra belim için uygulayacağım. Bazen bellerde tutulma oluyor, kasılma oluyor. Ona çok iyi geliyormuş. Aradık, bulduk. Dostum Haydut'la bunun yapım aşamalarını da gösterelim. Gerçekten faydası var mı? Şimdi her okuduğumuzu, her yaptığı, gördüğümüzü yapıyoruz. Faydası olanı alıyoruz, faydası olmayanı iptal ediyoruz. Bu şekilde toplayacağız yapraklarından, güzelce zeytinyağıyla bir kavanoza doldurup güneşe bırakacağız. Doğanın nimetlerinden faydalanalım. Ve işin garibini, burada bir sürpriz var. Bunu araştırmam lazım. Ada çayına da benziyor. Şekli lavantaya da benziyor. Bunu araştıralım. Ondan sonra onu da bir ara dipnot olarak gösteririz. Önce gelinciklerimizle bir güzelce ilgilenelim. Evet arkadaşlar, hazırlığımızı yaptık. Kavanozumuzu getirdik. Kettle'da suyumuzu koyduk. Soğuk sıkım zeytinyağı. Bunu Aydın'dan, özellikle köylülerden alıyoruz. Şimdi güzelce sıcak suyumuzu koyalım. Kavanozumuzu koyalım. Ve meşhur gelincik yapraklarımızı güzelce koyalım. Güzelce toza toprağa bulanmadan, pisliğini almadan koyduk. Şimdi üstüne zeytinyağını koyacağız. Bu arkadaşın da faydalanmadığımız bir şey kalmıyor. Güzelce basıyoruz. Ben de ilk defa deneyeceğim. Genelde ben de mevsim geçişlerinde oluyor belde tutulmalar. Bir onun için deneyeceğiz. Sıcak suda iyice bir kavanozumuzu kaçırmayacak şekilde genleştirelim.
Ondan sonra kapağını iyice sıkalım. Sonra ne yapıyoruz? Hemen şu arkadaşları uzaklaştırıyoruz. Ve güzelce kara hindibağımızın yanına koyuyoruz. Ama bunu ben çekimden sonra tekrar iyice sıkacağım. Bunu bel için yaptık. Kara hindibayı akciğer temizliği kürü olarak düşündük. Bunları biz de deneme yanılma yöntemiyle öğrenelim diyoruz. Yarın da apayrı bir şey yapacağız. Doğada en çok sevdiğim, yemeklerde kullandığım, baharat olarak kullandığım biberiye. Biberiyeyi de baş ağrısı, özellikle migren ağrısı için yine aynı bu şekil zeytinyağına koyacağız. Çiçeksiz yerlerinden dallarını güzelce ayıtlayacağız ve bunu da güneşe bırakacağız. Bunu da ki öbür çekimimizde göstereceğim. Selamlar, şifa olsun. Tekrar selam arkadaşlar. Şimdi biberiyenin esansını çıkartacağız. Güzelce toplamaya başlıyoruz. Çiçeksiz yerlerinden, tam kıvamında çünkü, ama çiçeksiz yerlerinden güzelce toplayacağız. Bunu topladıktan sonra süzeceğiz. Pisliği, toz toprağı gidecek. Ondan sonra güzelce yine bunu zeytinyağıyla kavanozlayacağız. Tekrar selam arkadaşlar. Şimdi biberiyenin esansını çıkartacağız. Güzelce toplamaya başlıyoruz. Çiçeksiz yerlerinden, tam kıvamında çünkü, ama çiçeksiz yerlerinden güzelce toplayacağız. Bunu topladıktan sonra süzeceğiz. Pisliği, toz toprağı gidecek. Ondan sonra güzelce yine bunu zeytinyağıyla kavanozlayacağız. Evet arkadaşlar, biberimizi dallarından güzelce sıyırdık, yıkadık. Çerini, çöpünü, pisliğini attık. Bunu da aynı sistem. Soğuk sıkım zeytinyağı, sıcak su, kavanozu vakumlasın diye. Hemen şöyle gösterelim. Evet. Güzelce Bismillahirrahmanirrahim. Biberiyemiz, kavanozumuz. Buna iyice basacağız.
Sonra zeytinyağımıza da güzelce koyacağız. Bunu özellikle baş ağrısı için kullanmanızı çok isterim. Baş ağrıya. Emin olun çok faydasını göreceksiniz. Bunun çoğaltmasını göstermiştik. Bence onu da yapın. Biberiye her evde bulunması gereken şifalı bir bitki. Soğuk sıkım zeytinyağımızı alıyoruz. Güzelce üstünü kapatacak şekilde.